Kadınım ben, anla beni. Bir tarifim yok ki elimde. Serap Naz Vildan'ız biz. Bizde her kadından bir hikaye. Kadınları anlama, anlama, anlama kılavuzu, kılavuzu.
Geldim.
Ne haber?
İyi de senden ne haber? Serap ne bu?
Süper.
Serap nasıl bir kılık giymişsin sen? Ne, ne yapmışsın böyle?
Ay ya ne var ya?
Abi bir dakika, bir dakika.
Ay heyecandan elim ayağım titriyor. Elim. Kim o?
Serap.
Nasıl Serap?
Bir bak bak. Geç otur, geç, geç, geç. Aldın değil mi adresi? Şurada bir bakayım ben.
Aldım ya.
Hah, tamam, nereden buldun?
Aldım. Bilinmeyen numaraları aradım. Zaten oturduğu semti söylemişti. Hem telefonu aldım hem adresi aldım.
Birazcık daha.
Hayırdır ya.
E, iyi yaptın, aferin sana, hadi. Hadi bakın.
Ne haber?
Eğer sana ne var?
Süper.
Aa, ne oluyor üstüme iyilik sağlık? Kılığa bak.
Anne var ya, alsanız iyi olur. Benim tarzım bu artık bundan sonra.
Sen senin tarzın bu değil. Şu üstünü başını değiştir de hadi gideceğiz, işimiz gücümüz var, hadi.
Ay hayır, hayır, hiçbir yere gidemem. Benim kostümüm bu bundan sonra bebiş. Minnoşum benim ya.
Minnoş ne ya?
Serap zibide gibi görünüyorsun, farkında mısın böyle? Ha?
Nesi zibidi gibi ya? Herkes böyle giyiniyor yani. Senin gibi giyinmek zorunda değilim diye.
Serap senin yaşına başına yakışıyor mu bu Allah'ını sen?
Ne varmış benim yaşımda ya? Sadece otuz üç yaşındayım, tamam mı?
Ta, bu konuşma şart mı?
Ya herkes böyle konuşuyor. Herkesin olayı bu.
Herkes derken kim böyle konuşuyor Allah aşkına ya? Şunu çok ciddi bir şey yapmaya gidiyoruz. Heyecandan elim ayağım boşalıyor. Şu kılığına kıyafete bak Serap, bugün bu bana yapılır mı ya?
Ay hadi Serap hakikaten.
İnanamıyorum ya. İnanamıyorum. Sizden başka herkes böyle konuşuyorken sizin benim böyle bir şekilde eleştirmeniz çok saçma.
Bunlar ne?
Ya bunlar sizin için hazırladım okulda anket şeyleri.
Evet. Ver bakayım.
Al seninki bu.
Al seninki bu.
Seninki bu.
Seninki de o.
Bu da benimki.
Tamam. Hazır mısınız?
Ben hazırım da arkadaş.
Yes.
Son defa söylüyorum. Git üstüne doğru düz bir şey giy, öyle gidelim. Hadi Serap, böyle olmaz.
Hayır, benim tarzım bu.
Bundan sonra mı bu?
Evet bu.
Artık hep böyle mi giy?
Artık hep böyle giyineceğim.
O zaman gidelim mi? Bu mu bir
Gidelim hadi
Hadi
konuşma?
hadi, sıkıldım.
gidelim, hadi gidelim o zaman şey yapalım. Çünkü e, önemli bir şey daha.
Sıkıldım, tamam mı?
Onlar gidelim o zaman.
Allah'ım yardım et bize ya Rabbim, bu ne ya?
Ha, haydi bakalım. Allah ya Rabbim, aramızda bir
Ah.
Bunun şuna yakışmış ha.
tane akıllı var mı? Bir tane akıllı var mı?
Ah.
Hadi.
Biraz vahşi mi olmuşsun sen?
Ya binnaz ya, binnaz ya.
Affedersiniz böyle cümbür cemaat geldik ama arkadaşlar e, anketleri bitirmişler. Ben sizinle son yapacağım. <laughs> Bunların da gelmesinde bir sakınca yok herhalde değil mi?
Yok canım, rica ederim. Buyurun.
Tamam, çok teşekkür ederim. O zaman başlıyoruz. Adınız?
Pınar. Pınar Serbent.
Pınar Serbent. Ee, eşinizin adı?
Zafer Serbent.
Zafer Serbent. Kaç yıllık evliyiz?
on yedi bitecek inşallah.
Oh, on yedi bitecek.
On yedi.
Bitecek inşallah. Evet, bitecek. Ee, çocuk var mı? Yaş kaç varsa?
Ee, bir tane oğlum var on altı yaşında. Aslında iki diyebiliriz çünkü beş aylık hamileyim.
Vay. <laughs> Şey, neyse son, sonra su içersin. Anladım. Kaç aylık dediniz? Dediniz mi?
beş aylık hamile.
Ha, hmm.
Beş aylık bebeğiniz.
beş aylık.
Ay, Allah tamamını erdirsin derler
Amin cümlemizin.
Şey, kazaran falan mı oldu yani?
büyüklerimiz, değil mi? <laughs>
Bu ankette yok ama merak ettim ben.
Hayır, çocuk on altı yaşında dediniz ya, büyük olanı, hani on altı yıl sonra ikinci bebeğe hamile kalmak değil mi?
Kız kıza konuşuyoruz.
Bir karar ya da kaza olmalı, merak ettim ben kendim için.
Ya abartma.
Yo, aslında hani kazayla değil. Ya şöyle aslında hani ben istemiyordum ama Zafer çocukları çok seviyor. Bir kız olsun diye çok istedi.
Ee, oh oh.
Çok şükür, e, kızımız olacak.
Çok şükür kızınız olacak.
Ha, anladım.
Anladım.
Ee, yani evliliğinizi nasıl tanımlarsınız? Mutlu mu, mutsuz mu, sürüncemede?
Mutlu.
Mutlu.
Emin misiniz?
Mutlu. Evet, eminim çok mutluyuz.
Çok güzel. Çok güzel.
Ya her her evlilikte sorunlar olur yani, hani her evlilikte olabiliyor yani. Ben de evliyim, benimkinde de oluyor o bakımdan yani, emin misiniz?
Ama biz Zafer'le çok uyumlu bir çiftiz zaten.
Ha.
Hmm.
Birbirimize çok değer veririz. E- Eşim beni üzecek hiçbir şey yapmadı bugüne kadar.
Hiç mi?
Hiç.
Çok güzel.
Sıfır yani.
Evet. Hiç üzmedi beni.
Ha.
Peki. O zaman bombayı patlatıyorum. Kocanız sizi aldattı mı?
Heh!
Asla. Asla Zafer böyle bir şey yapmaz bana.
Aha. Yani ne kadar eminsiniz? Yani ne kadar bu kadar eminsiniz?
Çok eminim çünkü beni çok sevdiğini zaten biliyorum.
Hmm. Bak ne diyor, duyuyor musun?
Yok yok şey yok. O kadar hasta ya birazcık ondan.
Yalan mı söylüyor diyorsun?
Hasta canım, problemleri var dedi ya, ondan, ondan gider
Hı, ben
Abi saniye.
gelir akıllı diyorum size anladım.
Ha.
Evet, evet.
E, bir, bir soruyu atlamışım da arkadaşım hatırlattı. Ee, hemen şey yapıyorum. Eşiniz eve düzenli geliyor mu akşamları yani?
Bunları.
Son ikiye kadar evet ama şimdi bir inşaat projesi aldı. Çok büyük bir iş ve gecesi gündüzüne karıştı canımcığımın.
Ah.
İnşaat projesi.
Evet, inşaat
İnşaat.
Büyük inşaat.
projesi aldı. Çok yoğun çalışıyor bu aralar.
Değil mi? Ya yazalım inşaat projesi büyük.
İnşaat, inşaat projesi varmış.
Anladım. Şantiye tabii, evet.
Evet.
Evet, şantiye tabii. Ee, son sorum. Ee, eşinizle birlikte mi yatıyorsunuz hala?
Ha.
Hala mı ayrı mı?
Ne kadar garip bir soru bu böyle. Tabii ki birlikte yatıyoruz.
Oo.
Oo.
Yani şey, <laughs> O işler
Ay, bizim şey bildiğimiz hani kadın kadın.
anlarsın da.
<laughs> Yani ne kadar?
Anket de var mı bu arada?
Var, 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 var. Tabii ki eşlerin iş- ilişki ortalaması açısından bu tarz soruları sormamız çok önemli.
Şöyle önemli.
Ha, yani iki ay öncesine kadar e, haftada üç kez.
Evet. Oh.
Ama şimdi tabii beş aylık hamileyim. Daha önce de bir düşük riski yaşadım. Zafer çok korkuyor bebeğe zarar gelecek diye. Şu anda olmuyor.
Ve tabii şey olmuyor tabii, olmuyor.
Korkudan ya.
Korktuğu için.
Ko- korkuyor. Çok korkuyor.
Yoksa üç diyorsun.
E, yani üçtü.
Çok kısa.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Şimdi bu e, sorular sizi rahatsız etmesin. Biz bunu anket e, sonuçlarını dergilerde kadınlarla ilgili değil mi şeylerde kullanacağız. Arkadaşım o yüzden <laughs> biraz böyle şey yaptı.
Evet Zuhal'cığım, doğru söylüyorsun. Ee, yani çok teşekkür ediyoruz, bizim anketlerimizi buraya kadar da cevapladınız. Ay, şimdi biz bunları firmalara veriyoruz. Firmalar bunları e, nasıl kullanacaklarını biz bilmiyoruz. Yani nasıl görürsünüz bu anketin şeylerin sonuçlarını. Belki bir kadın dergisinde karşınıza çıkabilir yani.
Hmm, yani günü belli değil değil mi?
Hayır.
Gün falan haber mi bu yani?
Yok canım, bugün yarın kokusu çıkar zaten, gelir size.
<laughs>
Affedersin, bir kapıya bakıp geliyorum hemen.
Ay, tabii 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 şey.
Tabii.
Canım üzülme ya, üzülme. Serap ne güzel kadın değil mi?
Ay.
Üstümü değiştirip hemen çıkacağım aşkım. Akşama bir iş yemeği var. Geç gelirim.
Tamam bir tanem.
Bir an önce buradan gidebilir miyiz? Çok rica edeceğim. Bir an önce gidebilir miyiz?
Tamam tamam hadi. Oh.
Kabus gibi, ben inanamıyorum ya.
Gördün değil mi çok güvendiğin Zafer'i?
Ama neden yani? Ben kaç kere ayrılmak istedim. Peşimi bırak dedim. O kadar yemin etti. Niye ben?
Sensin diye bir şey yok ki. Ha, biz de sana bunu anlatmaya çalıştık zaten. Sen ben meselesi değil. Sonuçta evli erkek meselesi Binnaz.
Ya ama insan evliyken de aşık olabilir. Aşkın hesabı, vakti, saati yok ki yani. Bunda anormal bir şey yok ya. Aşık olmuştur belki.
Ya nasıl böyle konuşabiliyorsun ya? İnsanın evliliğe biraz saygısı olur yani. Ha bütün erkekler bitmiş gibi kadınlar evli erkeklerin peşinde. İnanamıyorum yani.
Sen bu adamın en çok nesini sevmiştin?
Dürüstlüğünü.
Hı hı. En çok dürüstlüğünü sevmiştin öyle mi?
Evet, bana yalan söylememesini sevmiş.
Hı hı. Gördün değil mi şimdi dürüst adamın halini?
Ben size daha önce de söyledim. Dürüst dediğiniz adam herkese karşı, her duruma karşı dürüsttür. Şimdi bu adam sana geldi dedi ki ben karımla ayrı yatıyorum dedi. Çocuğumuz için birlikteliğimizi sürdürüyoruz dedi. Vıdı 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 ve biz onun dürüst olduğuna inandık. Ama dürüst dediğin adam karısına da dürüst olur. O zaman bugün bize bu kadıncağızın da aynı şeyleri teyit etmesi gerekiyordu ama edemedi.
Nerede öyle dürüst adam?
Ay, kadını dinledikçe böyle yerin dibine geçtim ben ya. Ben inanamıyorum ya. Kendimi böyle, böyle hırsız gibi hissettim. Kadının hayallerini çalmışım, mutluluğunu çalmışım. Çok utandım ben ya. Bunu bana nasıl yapar ya? Nasıl yaşatır ki böyle bir şey yani?
Of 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 of.
Ay ben böyle kadını kilolu falan sandım. Göbeğini görünce ay inanamıyorum hamileymiş dedim, kaldım yani.
Ben de öyle sandım. Hayır, kadın da hoş kadın yani. Güzel kadın, minyon. Belli ki iyi de biri.
Bu kadar için söylemiyorum ama şu yaşanılan şey var ya, yalnızca erkeklerin kabahati değil arkadaşlar.
Tabii canım, kadınların da suçu var.
Bence kadınların da suçu var. Yani sen madem biliyorsun değil mi bu adamın evli olduğunu, ona yanaşmayacaksın o zaman.
Tabii.
Hani bırakacaksın ki o adam evliliğini bitirecekse bitirsin. Ondan sonra gelsin senin yanına ve ondan sonra bir şey yaşayacaksanız yaşayın. Aşk da olsa bunun başlangıç noktası böyle davranmak daha adaplı, daha edepli, daha ahlaklı, öyle değil mi?
Kesinlikle.
Mesela sen bize bir hikaye anlatmıştın evliliğinle ilgili, bitiş hikayesi. Neydi? Kocanla ayrıldıktan sonra, yani o aldatma meselesi yüzünden kendine gelemedim demiştin değil mi? Ne kadar sürmüştü kendine gelmen?
İki yıl.
Ya o iki...
Anladım anladım. Tamam, ne demek istediğini çok iyi anladım.
Belki biraz sıkıyoruz seni ama...
Yok canım. Şu anda hiçbir şey canımı daha fazla acıtamaz yani. Ama aşk acısı falan değil yani, sakın yanlış anlamayın. Sadece beni bu kadar aptal yerine koymasına ve böyle küçük düşürmesine dayanamıyorum. Yani adam gözümün içine baka baka yalan söylüyor iki aydır ya.
Boş ver Binnaz, önemli olan hatalardan dönmekti. Sen de bunu yaptın. Çok ilerlemeden. Öyle değil mi?
Evet.
Zafer arıyor. Efendim? Yo, oturuyoruz komşular. Yo, bir şey yok, iyiyim. Tamam. İnerim ben yedide aşağı. Tamam, hadi görüşürüz.
Buluşmayacaksın değil mi onunla?
Adamın yanına buluşmaya gitmeyeceksin herhalde.
Yok, gideceğim.
Nasıl gideceğim ya? Bu kadar şey yapmışken sana.
Hayır, gideceğim. Biz bu işe konuşarak başladıysak konuşarak bitireceğiz. Tek istediğim her şeyi yüzüne vurduğumda yüzünde biraz olsun utanma olsun. Eğer o da olmazsa kendimi gerçekten çok kötü hissedeceğim çünkü. Hadi ben gittim.
Hadi.
Bunu da bir şey yapmıyor.
Ne yapayım ya?
Of.
Binnaz'ı mı düşünüyorsun?
Hem Binnaz'ı düşünüyorum hem Burak'ı düşünüyorum.
Aramadı değil mi?
Of, aramadı. Aramadığı gibi bir daha arkadaşlarını filan araya koyup beni aramak için bahane yaratma anne dedi. Yüzüme telefonu pat diye kapattı böyle.
Bir şey söyleyeceğim ya. Biraz abartmıyor musun?
Abartma ya. Sen tanıyor musun Burak'ı? Bugüne kadar bana hiç saygıda kusur etmiş mi çocuk mudur Burak? Benim birazcık başım ağrıyor desem telefonda on kere arardı. Anne nasıl oldun, iyi misin, şimdi neyin var diye. Ben burada yattım, düştüm, bayıldım, ne olduğumu bilmiyorum diyorum ama onun beni umursadığı yok.
Acaba diyorum İnci'yi mi arasan? Ha?
İnci'yi.
Ha?
O, o küçük şeytan öyle mi? Başımıza ne geldiyse onun yüzünden geldi zaten. Keşke diyorum hiç barıştırmasaydım. Bence bu Burak'ın bana tavrı biraz İnci'den aldığı güç yüzünden böyle, biliyor musun? Keşke onları barıştıracak hiçbir şey yapmasaydım. Keşke Burak sınıfta kalsaydı.
Hmm. Tanrım tanrım neler duyuyor kulaklarım. Oha yani.
Ya eğer sınıfta kalsaydı bu bile benim için daha iyiydi biliyor musun? Çünkü bir ömür boyu bu küçük şeytanla uğraşacağıma sınıfta kalır bunu bir yılda temize havale ederdik bence.
Utan kendinden bebeğim, ben kaçtım.
Sen bu haline var ya bir tiyatrocuya benziyorsun. Ben onu çıkaramadım. Bir çıkarırsam söyleyeceğim sana filan diye.
Allah bilir iğrenç biridir. Saçını başını yolarım senin, bak kendine gel.
Biraz biraz toparla şu halini tavrını Serap, Allah'ını seversen. Sevmiyorum seni böyle.
Terziye gidiyorum bebeğim ben.
Ne yapacaksın terzide? Pantolon mu diktirirsin?
Evet, nereden aldın?
Ne pantolon?
Ne pantolon olacak? Yeni yeni tarzıma uygun pantolonlar diktirdim. Paçaları kestiririm biraz.
<laughs> Git sen sinirlerimi bozuyorsun vallahi git. Hadi sen görüşürüz sen ne halin varsa ben sen, seninle mi uğraşacağım? Bırak bunları hepsi birden şaşırdım, kafam döndü.
Tamam mı? Sus tamam mı? Biraz sus kendine gel tamam mı?
Ay buldum tiyatrocuyu, dur. Aa, aa, aa. <laughs> Çok eğlendim. Of yok Makbule aramadı hala. Aa sakın. Sakın öyle şeyler geçmesin aklından. Bu sefer diyecek ki Nurettin abiye de mi söylediniz benim aramadığımı? Araya insan koyup beni aratmaya çalışma anne. Bu sefer de buna bozulacak. Yok istemem. Ay çok zor tabii çocuk büyütmek. Zor olmaz mı hayatım? Sen ne yaptın? Öyle mi? Ay çok sevindim. Hadi inşallah. Var mı yardım edecek bir şey? Vallahi o çocuklara yaptığımdan utanıyorum bazen de elinden ne gelirse bana söyleyebilirsin. Ben senin yanındayım merak etme. Ay şey Makbule kapı çalıyor be canım. Hadi ararım ben seni gene. Hoşça kal.
Selam.
Ay.
Ay
Nasıl?
Serap, senin mi bunlar böyle?
Evet, ne sandın? Artık kendime bir tarz yaptım ya, gardırobumu komple değiştirdim.
Ya nereden buluyorsun böyle zibidi zibidi şeyleri Serap ya?
Ha nasıl bir dizi ya? Bütün gençler böyle giyiniyoruz.
Sen genç misin?
Evet, ne sandın? otuz üç yaşındayım bir kere ben.
Serapcığım, bütün gençler böyle giyiniyor dediğin yaş otuz beş değil, otuz üç de değil. on dokuz yirmi yani bizim İnci'nin yaşındaki kızlar evet böyle giyiniyor.
Ay hiç de değil bir kere. Ben de ayrıca onlara benziyorum, tamam mı? Onlara bir farkım yok yani benim. Ya ben ha bir bak bana, yirmi beşten yukarı göstermiyorum. yirmi beş, en fazla yirmi beş.
Serap ne alakası var? Sen otuz üç yaşında öğretmen, evli barklı bir kadınsın. Buna göre giyinmeyi denesen ne dersin he? Olmaz.
Ben senin bu tutuculuğundan bıktım, usandım yani. Hay yani <laughs> arkadaşım olmasan, seni tanımıyor olsam şey diyeceğim. Bu kız beni kesin kıskanıyor diyeceğim.
Aa, pes, pes! Bir de bunu söyle, o dizlerime yatırıp döveyim seni.
Ya sen var ya, bir tek sen beğenmedin benim bu halimi. Okuldakiler bile beğendi.
Aa, sen okula mı gittin böyle?
Herhalde çocuklar var ya, süper olmuşsunuz hocam, aynı bizim gibi kafa kız olmuşsunuz falan dediler.
Bana bak Serap. Ay hocam çok hoş olmuşsunuzla. Ay hocam bir hoş olmuşsunuz arasında fark vardır. İyice dinleseydin sana ne söylediklerini iltifat ederken.
Hiç de öyle demediler, tamam mı? Bir tek sen beğenmedin beni. Ama alışsan iyi olacak canım, bundan sonra böyle.
Nereden çıktı bu? Hı? Böyle, böyle olma isteği sana nereden geldi? Bir anlatır mısın bana? Çok merak ediyorum.
Hiç ama böyle bir sabah bir uyandım, tamam dedim, bundan sonra budur yani. Öyle bir tarz arayışı ve kendimi buluşumla ifadelendirebilirim.
Ha. Peki e, gördü mü kocanız İlhan Bey bu halinizi?
Aa, daha dün gece geç geldi, görmedi, bugün görecek.
Anladım. Bana öyle geliyor ki siz bu geçen akşam bir yemeğe gittiniz ya. Hani sen orada Alpay Bey'in yirmilik sevgilisini gördün ya. Ondan biraz etkilendin galiba ha?
Ay yok, ne alakası var? Sen bana şey yapsana ya, kahve yapsana sen bana. Hadi kahve yap sen bana, kahve yap.
Ben sana kahve yaparım ama sen de bunu bir düşün, olur mu? Bu yirmilik kızla böyle bir ha? Aşı kahve diyorsun.
Kahve diyorum.
Ben seni bulacağım ama hangi tiyatrocuya benzediğini bulacağım. Dur bir düş, düşünüyorum onu. Al onu yerden atma.
Gıcık mı ne ya? Hiç tarzım değil, inanmıyorum.
Merak ediyorum, çok merak ediyorum bu kızı. Hala baksana hiç sesi soluğu çıkmıyor ya.
Bugün gördüklerinden sonra Zafer adamla çıkmaya devam ediyorsun var ya ama kalacağım bana.
<gasps> Geldi, geldi.
Selam.
Selam.
Ay Binnaz ne olur anlat. Çok merak ettik seni bütün gün.
Yok ya, çok takılmadım ki ben zaten.
Ha?
Evdeyim ya ben. Çok oldu geleli.
Ni-
Aa, niye gelmedin ki buraya?
Aa, canım sıkıldı ya. Tadım yoktu falan, öyle ev takıldım. Yoksa yarım saat sonra geldim ben, bir şey yok.
Ama aşk olsun yani ya. İnsan böyle zamanlarda arkadaşlarının yanında alır soluğu biraz kafası dağılsın diye.
Tabii bebeğim. Dostuz biz.
Canım sağ ol ya.
Oh, anlatsana neler oldu.
Ya öyle çok bir şey olmadı.
Ha.
Buluştuk.
Tamam.
Ondan sonra bir kafeye gittik, oturduk.
Evet.
Ben önce sorular sordum işte nasıl gidiyor? Hala ayrı yataklarda mı yatıyorsunuz?
Ne cevap verdi?
Bu evliliğin kurtulma şansı falan yok mu diye. Aynı klasik yani.
Ha.
Bitti bu evlilik falan. Hani şu mezuniyet işi bitsin hallolsun.
Ayrı yataklarda yatıyoruz ha? On...
Tabii tabii aynı şeyler.
Sonra?
Sonra ben şey dedim. Bugün eve geldiğinde üstünü değiştirmek için benimle buluşmadan önce ben sizin salonda oturuyordum köşe koltukta dedim.
Şaka! Söyledin mi bunu böyle?
Aynen öyle söyledim. Tabii seninki birden kireç. Renk ruhsar attı. Gak guk falan dedim, hiç konuşma. Sen bırak beni. Ne o güzel karına ne de onun karnındaki çocuğa baba bile olamazsın. Hiçbirine layık olamazsın sen dedim.
Bak.
Öyle kalktım çıktım, öyle kaldı orada. Bitti gitti yani. Of tamam bitti tamam kapandı bu konu ya. Zafer mafer yok bundan sonra, bitmiştir.
Var mı senin için yapabileceğimiz bir şey? Çok ha, bak biz arkadaşız, şey yapma ne olur, öyle evlere kapanıp buraya gelmezlik yapma.
Yo. Hayır ayol, aa, gayet iyiyim ben.
Aa saçmalama, biz dostuz.
Bir şey yok bir şey yok, gayet iyiyim. Sadece salaklığıma yanıyorum biraz, o kadarcık. Zaten ağladım, açıldım, bitti. Akıttım ben o zehiri. Akıttım ben o zehiri. Gayet iyiyim, keyfim yerinde.
Güçlüsün sen, güçlü kal.
Son bir ilacı var bu işin. Halledeceğim ben şimdi.
Ne yapacaksın?
Dur bekle.
Biliyor mu?
Bum bum bam tirim bulu bulu.
Kalk, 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 kalk.
Ben oynayacağım. Allah'ın salakçası, nereye düştün sen?
Bum bum bam tirim baga baga.
Allah bunu oynamak ben de bir tuhaf ayol.
Biz de onu yapalım ya.
Ay çok sıcak valla.
Böyle böyle bak, öğren, kültürü öğren. Göbek kültürü.
Ay kıvır.
Bum bum bam tirim bulu bulu.
Kıvır, beller incelsin Allah.
Bum bum bam tirim baga baga.
Baba bunu yapsana.
Üzülmüyorsun değil mi?
Buna ben çok iyi.
Üzülmüyorsun değil mi?
Ay onu izleyeceğim. Bak bak bak. Bunu nasıl yapıyorsun? Ben bunu yapamıyorum bak. Bana al bunu. Ay yalama kendini öyle be.
Böyle. Ay, ay.
Ay. Ay.
Oy, o, o.
Ay ne oynadık be.
Ay benim de bir oynayasım varmış da haberim yokmuş kendimden.
Bana.
<laughs>
Hmm.
Ay vallahi çok iyi oldu.
Ay vallahi iyi oldu evet.
Ay, ay bayılıyorum sana ya.
Ha?
Bayılıyorum.
Sebep?
Her şey bir pozitif taraf bulabiliyorsun bakacak. Yani biz senin yerinde olsak var ya üç gün sadece sümük gezerdik. Söyleyeyim ben kendi.
Ay vallahi hiç gezemem şekerim.
Aa ben var ya Sami'nin ölümünden sonra kendimi toparlayamadım.
O, o başka, ölüm başka.
Topar o kadar söyleyeyim.
Ama şöyle düşün, ben anamı, babamı, gencecik yaşta kardeşimi kaybetmişim ayol.
Ama yok öyle.
Zottirik Zafer için mi üzüleceğim?
Ne Zafer?
Aa diyecekmiş Zottirik Zafer.
Zor, sizin ikiniz de dillerine bir şey oldu ben söyleyeyim. Hiç duymadığım deyimler.
<laughs> Ay körle yatan şaşı kalkar, bu da doğru.
Onun gene bir konuşma tarzı bir tuhaf.
Bayağı.
Yemin ediyorum size enerjim bizi düzeltecek. Acayip pozitif böyle acayip böyle yani şey olacak, enerjilerimiz gelecek bize.
Ya bunun olayı ne? Kız sen ne komik oldun kızım öyle. <laughs> Üzülecek bir şey yok. Geçti gitti. Hepsi bitti yani sonuçta zaman.
Üzülmüyorsun değil mi? Yalnız kaldığında ağlamıyorsun değil mi?
Hayır çok iyiyim o.
Ha, karanlık bastığında, yatağına yattığında.
Ayol yok. Ya zaten üç beş saat oldu. Ne kadar uzattınız sanki altı aydır çekmiyor.
Üzülme o zaman ya. Ben şimdi sana...
Ay ya yok iyiyim dedim ben size. Bir şeyim yok.
Tamam üzülme.
Aa, deli misiniz?
Biri gider biri gelir, boş ver.
Aynen öyle. Sıradaki hemen görelim, hemen görelim.
Vay süpermiş.
Yenileri görelim. Sen onu bunu bırak da sen bir beni dinle. Sakın bo- boşuna o kocanı zır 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 kafasının etini yeme adamın.
Ay!
Boşu boşuna huzursuzluk çıkarma evde.
Ay alakası var, ne alakası var ya, ben durduk yere huzurumu bozmuyorum ki.
Bak kıymetini bil. Bana bak. Kimi kandırıyorsun sen? Kıskançlık bir evliliği içten içe oyup bitiren kurt gibidir. Bak küçücük bir kurt koskoca çınar ağacını kurutup böyle öldürüyor ayol. Bak evliliği de bitirir, sevgiyi de aşkı da her şeyi siler atar. Lütfen huzur.
Ya tamam kabul ediyorum yani bir iki bir şeyim oldu böyle aşırılıklara kaçtım falan ama ya benim yerimde kim olsa yani bunu yapardı. Ayrıca da böyle oldu canım oldu yani sırf huzurumu bozmayacağım diye de her şeyi böyle gözümü yumayım el alemin kraları gelsin. Onlara şey yapsın yani böyle baksınlar benim yakışıklı dalyan gibi kocam elimden mi alsınlar? Hayır bir şey. Her şeyi yaparım yani ben kocam için.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Rahmetli annemin çok güzel bir öğüdü vardı. Bak kızım derdi, kendine örnek alacaksan eğer iyiyi, güzeli örnek al. Kötüyü alma. Sen kendini hep iyiyle kıyasla derdi.
Ya ben seni üzdüm değil mi? O yüzden sana ben bu örnekleri veriyorsun.
Ayol yok, niye üzüleceğim Allah Allah. Arkadaş arkadaş öyle üzülmez, kırılmaz. Allah korusun. Öyle şeyler yok. Düşünmeyeceksin öyle şey.
Ben bunu bir tiyatrocuya benzetiyorum ama çıkaramadım ama bulacağım.
Ya
Ay taktı bu ya,
Dur bulacağım
ben bu bir iki gün
taktı bu ya.
dur.
Valla
daha böyle giyinsin ben bunu
Var var bulacağım.
taktı yani.
fena benzeteceğim ya, sana
Bulacağım ben onu bulacağım.
Ay çok tatlısın ya.
söyleyeyim yani.
Bak bak aynı böyle halleri falan var. Öyle biri var. Öyle bir şey var.
Ay Allah'ım ya.
Aynı böyle. Ne o Serap'ın kılı Binnaz ha? Sinir oluyorum vallahi. Böyle gezinip duruyor ya ortalarda. Konuşması bir tuhaf, kılığı bir tuhaf. Diyorum sana birine benzetiyorum ama çıkaramadım bir türlü. Dur bulacağım ama.
Aman ne var ya, o boş ver, salla gitsin, beğeniyorsa hoşlanıyorsa.
Ama zibidi gibi hayatım, her şeyin bir yakışığı var, bir oluru var. Kocaman insan, öğretmen, evli barklı, öyle turuncularla, mavilerle, morlarla geziyor ortada canım.
Canım belki özenmiştir kadın, birini şey yapmıştır, beğenmiştir öyle.
Yok yok bana doğru gelmiyor. Kim ne derse desin bana göre yanlış şeyler bunlar.
Belki kocası beğeniyordur, kocası fantazidir.
Kocası mı beğeniyordur? Yok be, İlhan Bey'i tanırım.
Hmm.
Onu da böyle beğenmişliği yok bence. İşte kendi kendine bir hallere girmiş ama inşallah tez vakitte düzelir yarın.
Aman ne var canım, ne istiyorsa onu yapsın ya. Kim ne giyerse gitsin, salla gitsin ya.
Ay sen de ne bu salla gitsin salla gitsin. Ne, ne geniş kadınsın canım.
Ayol dünyayı değiştirmeye çalışma, insanları değiştirmeye çalışma.
Hem beceremezsin zaten, öyle bir şey mümkün değil. Hem de üzüldüğünde kalırsın köşede. Boş ver şekerim, sağ ol gitsin sen şimdi.
Dünyayı değiştirmeye falan çalışmıyorum ama senin kadar umursamaz da olamıyorum. Gözümün önünde kadın yani. Zibidi zibidi dolaşıyor ortalıkta. Biraz kendine gelsin istiyorum. Sonuçta yakın arkadaşım.
Bir daha onu sen onu bunu bırak da şimdi. Ben böyle bekar kaldım ya yine.
Ha. Ha.
Sizin etrafta böyle bana göre uygun birileri falan yok mu? Hayırlı bir kısmet.
Nasıl birileri?
Ay ne bileyim böyle yakışıklı, boylu, poslu, işi gücü yerinde.
Ha.
Hı. Hadi.
Hmm.
Bugün sünnet, yarın deniz. Hemen evlenirim.
Şimdi sana böyle otuz beş kırk beş yaş arası olması lazım değil mi?
Uyar.
Hmm. Başka?
İşi gücü olsun.
O.
Düzgün. Bir evi olsun.
Evi mi o?
Tabii.
Kirada o. Evi olsun, işi olsun.
Ha, bir evi olsun. İşi olsun tabii. Ama çulsuza gitmem ben.
Bekar veya dul da olur.
Dul olur. Ama çocuksuz.
Çocuksuz.
Hatta dul olması daha iyi bir yerde.
Hı?
Ama sen evlendin ben evlenmedim tır tır çekemem ben.
Ah!
Ne oldu kız?
Biri geldi aklıma.
Değil mi?
Gerçekten geldi. Ay, nasıl biri?
Nasıl biri anlat.
İşi gücü var şimdi.
Bismillah hadi.
Ondan sonra biraz böyle hmm, kafası açık yani biraz dökülmeye başlamış saç ama.
Ha kel diyorsun sen. Uzatma lafı, kel diyorsun sen.
Ya biraz kel gibi ama olsun.
Tamam, her erkek bir gün kelliği tadacaktır. Boş ver, evet.
Ayrıca kellik fazla testosterondandır biliyorsun. O da iyi bir şeydir. <laughs> Yani boş ver, kel iyidir.
Ay akla neler geliyorsun. Evet.
İşi var, gücü var.
Ha.
Ee, yüzüne bakılır, boyu senden uzun.
Evlenmiş mi?
Evlenmiş.
Ha?
Evlenmiş ama altı ay sürmüş, kısa sürmüş evliliği.
Sebep çok az sürmüş be.
Bilemem. Sebebini bilemem yani.
Ha bana bak, defolu falan olmasa.
Artık olursa da sen göreceksin, sen bize söylersin bu defa <laughs> çıktı diye.
<laughs> Ay bir daha boşanacağım. Ay.
Ha, tamam, çok güzel. Ben, ben bu işin peşine düşeceğim, tamam.
Bana bak, nereden tanıyorsun sen bunu? Çok iyi tanıyorsun galiba.
Tanımaz olur muyum ayol?
Kim bey?
Kaynım.
Kaynın. Ayol kız, akraba mı olacağız?
Aa!
Anam, hem komşu hem elti.
Ona bak.
Allah be.
Kadınım ben, anla beni. Bir tarifim yok ki elimde. Serap Naz Vildan'ız biz. Bizde her kadından bir hikaye. Kadınları anlama, anlama, anlama kılavuz.